Selamünaleyküm. <clears throat> As aleyh. Yavaş. Orta kafalı oynuyorduk. Şöyle. Şöyle. İki göbek var. Bu ne ya? Orta saha yapabiliyor muyum? Bu da orta saha. Şöyle yapalım hatta. Eskiden takip ettiğim birisi. Ben takip ettiğim birisi bildirim gelince geleyim dedim. Ha. İsmin değişik büyük ihtimalle. O yoksa hatırlardım ben sana. Şöyle. Ya bu bombacı mı? Yoksa bombacı olabilir ha. Tek bu. Filtre. Oyuncu tarzları değil. Oyuncu becerileri. Bekle kanka göremiyorum. Heh. Şu. Tamam. Bomba şut. Burak Yılmaz takımdaysa tek o zaman tek bombacı bu. Ben sol açık istiyorum şu an. Sol açık. Sağ açık, sol sağ.
24 kişi olduk. Arkadaşlar böyle bir 10-15 like olana kadar bir klasman atalım. Klasmanı kasalım. Sonra hemen sizinle vs atalım. Kadronuzu inceleyelim. VS atacağım. Konuşamadım. Türkçe kayboldu bende. Sizinle beraber vs atacağız. Kadrolarınızı puanlayacağım. Karışık. Akşamüstü yayın yani. Karışık. Aa, tıklayamadım ya. Ha, tıkla. Bu ne? Fener'le geldik. Fenerbahçe Ayaz Baba. Ayaz Baba yaparmış da. Yarın Ayaz Baba'ya ne yaparmış? Bakalım. Oha la, orta sahası iyi, %6. Büyük ihtimal şansa çıkartmış. Sıkıntı yok. Allah yapıyorsun Allah diyor, Allah diyor. Şöyle. Burak şöyle yapacağız Burak. Bak iki kişi oldu. Kadro puanlasam 20 kişi olur. Kadro puanlamıyorum. Kimse şey yapmıyor. <laughs> Ağlayacağım. Oh yeah. Motherfucker. Oh yeah. Chat baktı mı acaba la?
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Yapıyorsun neyse.
Against Fenerbahce.
Şöyle hızlıca başlayalım. Bismillah. Oo, adam geldi.
Hello,
Aa! Ah, ah. Burak Yılmaz bomba. Tek bombacımız o bizim ya takımdaki. Diego Forlan da bombacı gibi de bomba kadar hissiyat veremiyor. Yani bu adama yenileceğiz herhalde ya. Adam. Hadi adam pas atacak mı? Adam beni bekliyor ya. Adam çalımcı. La Barella nasıl koştu la? Bu adam çalımcı yani ya. Ananı satayım ya. Ah. Of yarabbim. Benim bu adama karşı hızlı oynamamız lazım. Bak adam kayıcıydı. Hadi bakalım bismillah. Hadi Burak Yılmaz. Yılmaz. Mateus bir de anında pas versen var ya. Kahraman Yılmaz. Koşun lan şu adama. Ben koş, ben tutuyorum adamı. Adam çok boş şey yapıyor. Ah, o top tutamazdı normalde ya. Nasıl tuttuysa. Öyle geldi. O aşağı çekti de. Korkum diyor işte çek. Uf, korkum ya. Allah. Van Dijk de zaten bütün kartları iyi zaten şu adamın ya. Hadi bakalım Stoçko, Stoçko, Stoçko yetişir mi? Yetişemedi. Yetişemedi. Atamaz zaten ya Stoçko. Hı. Mateus bir daha şut çekme kardeşim. Ayaklarını kopartır. Şut çekme bir daha lütfen. Ya faul mual yok mu ya? Ananı ya. Şu Pique de alır herhalde şundan top.
Adam var ya full çalımı oynuyor. Atıyor da gene. Şöyle gitse. Ben hemen tutuyor ki öyle bir şey yapar. Öyle. Evet. Ay. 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 Nasıl soktum havaya? Şu adam sadece koşup gol attı ya. İnsanı kim? Şimdi amına koyduğumun Kongolu cumhur. Hadi hadi.
Kanka yok artık. Kanka koşan artık ya. Onu sikeyim. Psikopat. Gel ben de sürerim. Heh, Burak Yılmaz. Gel. Ananı sikeyim. Koş Allah. Şu adama kay ya. Ya kanka ananızı ama harbi ananızı sikeyim ya. Harbi diyorum ananızı sikeyim. 2 dakikada 2 gol attı. Orospu çocuğu. Her topu tut zaten. Amını götünü siktiğim. Heh. Burak Yılmaz koşma zaten ya. Baksana adam adamın üstüne sürüyor. Hiçbir bok yapamıyor amına götünü. Heh. Pas atma zaten. Atma ya. Şut da atma ya.
There will be 3 minutes added time.
Heh. Sadece tosun. Amına kodumu yarra. Ananı siktiğimin piçi. Bitirsene maçı hadi şimdi. Bitir bitir ya. Anasını siktiğim. İki tane şut attı. Amına kodumu yarra. Bak ya. Heh. Ben şu iki tane adama diyorum ki atağa çıkmayın. Bak nerede? Bireysel talimatlar. Bak diyorum ki sen çıkma. Bok gibi takım Allah.